İşte oy atan bir vatandaşımızı görüyorsunuz efendim fotoğrafta. Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu için dış temsilcilikler ve gümrük kapılarında, çünkü oy verme işlemi bugün itibariyle başladı. Heyecan yine dorukta diyelim. Yurt dışında yaşayan Türkler ilk günden efendim sandıklara resmen akın ettiler. Yurt dışı temsilciliklerde oy verme işlemi 24 Mayıs çarşamba gününe kadar, gümrük kapılarında da 28 Mayıs saat 17'ye kadar devam edecek.
Allah minarelerden ezanımızı, gökyüzünden bayrağımızı indirtmesin.
Seçimlerin ikinci turu için oy verme işlemleri başladı. Bu kritik seçimde ilk oyu kullananlarsa yine yurtdışı seçmenleri oldu.
Eşim dedi ya minarelerden ezanlarımızın sesini eksik etmesin, ona da daha çok duygulandım. İnşallah vatanım için, milletim için ne hayırlıysa Allah onu nasip etsin.
Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turu için Türkiye'nin dış temsilciliklerinde ve gümrük kapılarında sabah saat 8 itibariyle oy kullanma işlemi yeniden başladı. Oy kullanmak için araçlarıyla gelen seçmenler gümrük kapılarında uzun kuyruklar oluşturdu. İstanbul Dış Hatlar Terminali'nde 12 sandık kuruldu. Oy verme işlemine başlanmadan önce sandık kurulu üyeleri yemin etti.
Namusum, vicdanım ve bütün mukaddesatım üzerine and içerim. Kolay gelsin arkadaşlar.
Yunanistan'la Bulgaristan'a açılan sınır kapılarının hem girişine hem çıkışlarına sandıklar koyuldu. Edirne İl Seçim Kurulu da seçmenlerin peronlara rahatça ulaşıp oylarını kullanmaları için tabela ve afişler hazırladı.
Birinci oyumu kullandım, ikinci oyumu kullanacağım Allah izin verirse. Bayrağımızı seviyor. Onun için inşallah oyumuzu kullanacağız.
Çin'deki Türk seçmenler de sabah 8'den itibaren Pekin, Şangay, Guangzhou ve Hong Kong'daki sandıklarda oylarını kullanmaya başladı.
Bugün Pekin Büyükelçiliğine geldik ve vatandaşlık görevimizi yerine getirdik. Bu güzel şanstan ötürü teşekkür ediyoruz. Umuyorum hepimiz için hayırlısı olur.
Yurt dışı temsilciliklerinde oy verme işlemi 24 Mayıs Çarşamba günü tamamlanacak. Gümrük kapılarında ise 28 Mayıs saat 17'ye kadar oy verilebilecek. İkinci turda 29 Mayıs 2005 tarihinden önce doğmuş olanlar, yani ilk turdan sonra 18 yaşını dolduranlar da oy kullanabilecek.